نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد.
Önce kayıt, heh, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Lumuat şerhimize devam ediyoruz. Allah nasip ederse bugün imanın tarifi bölümüne gelmiş olduk. Öncelikle imanla alakalı Allah'ın izniyle İmam İbn-i Kudame rahimahullah'ın metninden bazı cümleleri okuyalım. Sonra da şerhine başlayacağız. İbn-i Kudame rahimahullah diyor ki: "Vel imanu kavlu bil lisani ve amelu bil erkani ve akdu bil cenani yezidu bit taati ve yenkusu bil isyani." Evet, devam edelim.
İmanın tarifi. İman, dille söylemek, rükunlarla amel etmek ve kalple itikat etmek, inanmak. İtaat ile artar ve isyan ile azalır.
Evet, ayetin devamında, yani normalde bu metnin devamında bir ayet delili getiriyor. Kâlallahu Teala ve mâ umiru illâ liya'budullaha muhlisîne lehu'd-dîne hunefâe ve yuqîmus salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyime. Evet.
Onların Rableri katındaki mükafatları zemininden ırmaklar akan, içinde devamlı olarak kalacakları Adn cennetleridir. Allah kendilerinden hoşnut olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Bu söylenenler hep Rabbinden korkan, ona saygı gösterenler içindir. Beyyine suresi beşinci ayet.
Güzel. O zaman bu dersimizde imanın değerli kardeşlerim tanımına, tarifine değineceğiz. Öncelikle sözlükteki anlamına, daha sonra da Allah izin verirse ıstılahtaki anlamı üzerinde duracağız biiznillah değerli kardeşlerim. İman, bakınız İbn-i Kudame rahimahullah'ın ifade ettiği gibi, bütün ehli sünnet imamlarının da bize tanımladığı gibi, el imanu kavlu bil lisani, yani dille söylemek, ve amelu bil erkani, amellerle ortaya koymak, ve akdu bil cenani, ve kalple itikad etmek, doğrulamaktır. Yani iman sadece mücerret bir dille ifade etmek değildir. Yani madem ki Allah bize iman edilmesi gereken esasları haber verdi Nuri, bizim o iman edeceğimiz esaslara dille onu söyleyip iman edeceğiz. Kalbimizle iman ettiğimiz şeyi tasdikleyeceğiz. Abdülhalim kardeşim ve Davut kardeşim amelle de ne yapacağız? Allah'ın ve Resulünün bize emrettiklerini uygulayacağız. Birazdan İbn-i Kudame rahimahullah amellerden zikredecek ve onların imandan olduğunu bize ispat edecek. Nasıl namaz, zekat, hac, oruç, bunlar imandandır.
Allah'a ibadet imandandır. Neden? Çünkü iman değerli kardeşlerim dili, kalbi ve neyi içeriyor? Amelleri içeriyor. Ve buna da delil getirdi. Bakınız. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ. Yani hanif olarak dini yalnız ona has kılarak Allah'a ibadet etmek, namaz kılmak, zekatı vermek dışında bir şeyle emrolunmuş değillerdi. İşte dosdoğru din budur. Neden bunu getirdi? Yani bu ayet-i kerimede neye iman etmekle mükellef olduğumuzu söyledi. Hem dilimizle söylemeye hem de kalbimizle tasdik etmeye muhlis. Çünkü buradaki ihlastan maksat nedir kardeşlerim? Yani kalbin doğruladığı, tasdik ettiğidir. Ve bir de ayette bakın devam ediyor. Ve yuqimus salate ve yutuz zekate. Ve zekat vermek ve aynı şekilde namaz kılmak. Bunları da imanın kapsamı içerisinde değerlendirdi kardeşlerim. Önce bir şerhe bir değinelim. Sonra yine devam edelim.
Müellif rahimehullah bu cümlelerinde imanın tanımını yapmaktadır. İman sözlükte doğrulamak manasına gelir. Istılahta ise Allah'ın iman edilmesini istediği hususlara dille, kalple ve amelle iman etmektir. Bu konuda dille söylemek, kalple tasdik etmek ve amelle de uygulamaktır. İman dinin esasıdır. İman cennete, küfür cehenneme iletir. Bu nedenle iman edilmesi gereken konulara, konulara iman etmek dinin temelidir.
Evet, biliyorsunuz Cibril hadisinde iman edilecek esaslar bize aslında haber verilmiştir. Cibril geldiğinde ahbirni anil iman diye sorduğunda ne demişti? Bana imandan haber ver demişti. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve devam etmişti. El imanu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri vel kaderi bi hayrihi ve şerrihi. Yani Allah'a iman, Resulüne, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe ve kitaplarına ve son olarak da hayrıyla şerriyle, acısıyla tatlısıyla kadere iman etmektir. Yani iman edilecek esaslar bunlardır. Tabi ilk başta imanın asıl temelleri bunlarla bina edilmiştir. Onun dışında bizim mesela akaid kitaplarımıza baktığımızda iman edilecek çok şeyler de var. Cennete iman, cehenneme iman değil mi? Mizana iman, kabir azabına iman. Ama temelleri nedir? Bu altı tane esas üzerine. Ama deminki söylediğim cennete, cehenneme yine bu iman kapsamının o altı maddesinin içerisinde ahirete iman kapsamı içerisinde de yer alır kardeşler. O halde bu altı iman esaslarından birinin terki küfürdür. Yani bir insan dese ki ben kadere iman etmem dese kafir olur. Bir insan dese ki ben kitaplara iman etmem dese kafir olur. Bir insan dese ki ben meleklere iman etmem dese Mustafa ne olur? Kafirlerden olur. O yüzden iman bir bütündür. İman parçalanmaz, bölünmez. Yani ben altı parçadan beşini alırım, bir parçasını almam diyemezsin.
Altı parçanın altısını da Bülent kardeşim almakla mükellefsin. Ve iman dinin esasıdır. Ve dinin esası ortadan kalktığı zaman iman da ortadan kalkar. İman bizi nereye taşır? Cennete. Ama küfür bizi nereye taşır? Cehenneme taşır. O yüzden iman müminlerin şerefini, izzetini, onurunu arttırır kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala bizleri iman ehli müminlerden eylesin. O halde imanın sözlük anlamına değindik ve ıstılahi anlamına da değindik. Ve İbn-i Kudame'nin buradaki ifadelerini ve ayetleri de delil getirdik. Şimdi devam edelim kardeşlerim. فَجَعَلَ عِبَادَةُ اللّٰهِ عِبَادَةِ اللّٰهِ تَعَالَى وَإِخْلَاسَ الْقَلْبِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ كُلَّهُ مِنَ الدِّينِ. Evet.
Yüce Allah kendine ibadeti, kalbin ihlasını, namazı kılmayı, zekat vermeyi, tüm, bunla, tüm bunları dinden kılmıştır.
Ne demek yani? Yüce Allah Subhanahu ve Teala kendisine ibadet etmeyi, kalbi ihlaslı kılmayı ve namaz kılmayı ve zekat vermeyi, tüm bunları dinden saymıştır. Neden? Çünkü bunlar dinin temelidir. Ve biz bunları iman edeceğiz. Namazı iman edeceğiz, zekatı iman edeceğiz. Aynı şekilde haccı iman edeceğiz. Ve kalbimizle imanın, yani tüm iman edilmesi gereken esaslarını doğrulayacağız. Ben namaza iman etmezsem, yani namazın doğruluğunu kalbimden tasdik etmezsem, kıldığım namazın bana bir faydası olur mu? Namaz haktır, hak değildir desem Allah muhafaza. Böyle bir insan namaz kılsa da onun kendisine bir faydası olur mu? Hac haktır da dese bir insan ama haccda görsek o adam gerçekten yani iman edenlerden olur mu? O yüzden dil, kalp ve amel ne yapması lazım bunu? Ortaya koyması gerekiyor kardeşlerim. Devam edelim. Cuma kardeşim, orayı açabilir misin? Evet, devam edelim.
Müellif bu konuda Allah kendisine ibadeti dinden saydı. İhlası, namazı, zekatı dinden saydı. Tüm, bun, tüm bunlar dinin esasıdır. Bunlardan birinin bilerek terki insanı dinden çıkartır.
Şimdi mesela bu konuda açık, sarih bir peygamberden aleyhissalatü vesselam'dan delil gelecek. Mesela birazdan ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El imanu bid'un ve seb'une şu'beten a'lâha şehadetu en la ilahe illallah ve ednâha imâdetu el ezâ anit tariq. Ne demek hadis? Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Bakınız, iman yetmiş küsür şubedir. Yani imanın şubeleri var. Her bir şube o imanı ne yapıyor? Tamamlıyor. Bir bütün haline getiriyor. Onların en alası, en yücesi la ilahe illallah. Yani imanın en büyük şubesi nedir? Kelime-i tevhid. Ama onun en düşüğü, en hafif olanı nedir? O da imandandır. Bakın ameldir. Yolda gördüğünüz bir eziyet veren taşı veya bir dikeni, o bir mümine zarar verir diye onu ne yapma?
Uzaklaştırman, atman. Dikkat edin, birinde kelime-i tevhid dille söylenen, birinde de dikkat ederseniz amelle ortaya konulan şeyi Peygamberimiz imandan saydı, şubelerinden saydı. Ne anladık? Demek ki dil, kalp ve amel imanın bir bütünüdür kardeşlerim. İmam Ebu Hanife rahimahullah iman dille söylemektir demiş, kalple tasdik etmek. Ameli imandan bir tanım olarak saymamış, tanım içerisinde. Ama hakikatte İmam Ebu Hanife rahimahullah yani şu insanlar namaz kılmasa, oruç tutmasa da bunlar imanlıdır demiş de değildir. Yani o amelleri yapmakla mükellef oldukları da haber vermiştir. Tanımlamalarda farklılık arz etmişler. Lafzi bir ihtilafa düşmüşler. Ama esasda kökte yani ne diyelim birbirleriyle aynı düşünen insanlar. Anlatabildim mi? Aynı kökten beslenen mesela iki tane fıstık düşünün. Bir ağaçta bazıları ne oluyor Burhan Başkan? Fos oluyor. Biri yep dolgun oluyor. Ama aynı kökten gelmiyorlar. Bu nasıl oluyor? Ökkeş. Ama kök aynı. Meyve çıktığı zaman farklı. Bu imamların tümünün kökleri aynıdır. Ama tanımlamalarda farklılık arz edebilirler. Bu farklılıklar onların ayrılıklar içinde olduğunu ispat etmez. Anladın mı Yakup? Ne anladın Yakup?
Hocam <clears throat> İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın söylemiş olduğu biraz önceki sözcükte iki madde saydı, bir madde saymadı. O bir madde de o ikinci madde içerisinde gizlendi.
Evet.
Mana olarak açtığımız zaman aynı üçüncü madde de çıkıyor hocam içerisinde.
Eyvallah. Yani amel de imandan bir parçadır. Ve bu hadiste ne gördük? Bünyamin, yolda bir eziyet veren taş gördük veya bir diken gördük, bir ağaç gördük. Onu atmak. Bakın insanlara bu derece faydalı olmayı Allah Resulü imandan saydı. Tahsin kardeşim, burayı anladık değil mi? İmandan sayıldı. Allah Resulü aklımıza gelmeyen bir şeyleri bize imanın içerisine soktu. Mesela o ağaç, ne diyelim yollarda bulunan eziyet veren şeyleri atmayı bizi teşvik etti. Bu imandandır dedi. Bu ne demek? Yani bizi ona teşvik ediyor, ona yönlendiriyor. Madem imansa ben de onu ne yapayım? Amel edeyim, uygulayayım. Ama günümüzde Müslüman Müslümana e, hakikaten böyle bir yardımlaşma yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yani engel oluyorlar. Yani yolda gördüğün bir taşı kaldıracaksın gücün yettiğince. Bundan sorumlusun yani. Evet, devam edelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İman yetmiş küsur şubedir. En yücesi Allah dışında hiçbir ilah olmadığına şehadet etmek, en alt tabakası ise yoldan eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. İmam Müslim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz ve ameli imandan saymıştır. Herhangi bir sure indirildiği zaman onlardan bir kısmı der ki, bu sizin hanginizin imanını artırdı? İman edenlere gelince bu sure onların imanlarını artırır ve onlar sevinirler. Tevbe suresi.
Evet, burada evet burada ne görüyoruz? Açık bir şekilde imanın arttığına, değil mi? Ve imanın azaldığına şahit oluyoruz. İman artar. Neyle artar? Salih amelle, itaatla. Ama iman neyle azalır? İsyanla. Bu nasıl oluyor? Kim açıklayacak? Başka? Hayya cemaat. <laughs> Parmaklar görelim. Soner Başkan neredesin? Adem de mi orada? Orada mı Adem? Oo Adem gel, Allah'ını seversen buraya gel. Ya senin şu güzel yüzünü bir görelim. Ben de bugün Adem yoktu üzülmüştüm ya. Dedim Allah Allah Adem yok. <laughs> Oo takkeyle. <laughs> Tam bir Nijerya takkesiyle çıkmış karşımıza. Nijerya'dan mı getirdin? Ne yaptın o takke? O ekip orada maşallah. Ekip orada. Ekip orada tam oturuyor maşallah. Ne yapıyorsunuz orada?
Kamuflaj oluyor hocam.
<laughs> Kamuflaj olmuşlar, orada saklanmışlar. Neyse sonra şu pencereyi kapat, bir açtırıyoruz bir kapatıyoruz, hakkınızı helal edin yani. Evet, kim açıklayacak? Ökkeş, buyur inşallah.
İman, kişi Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına uyduğu müddetçe imanını arttırır. Aksi takdirde ona isyankar durumlarda ise imanının derecesinin düştüğünü göre, görebiliyoruz.
Evet, güzel. Mesela somut örnekler verelim. Şu hallerde iman artıyor. Şu hallerde insanın imanı azalıyor. Yakup?
Hocam namaz kılarsa, onun yanında evvabin namazını kılarsa, e, sünnet-i seniye uyan tahiyyat,
Hı. Ebabil namazı hangisi? <laughs> Evet.
nefil namazı kılarsa hocam, nafile ibadet, e, nafile ibadetler yaparsa hocam, e, farz olan oruç dışında nafile oruç tutarsa hocam, takvası artar, ilmi artarsa Allah Azze ve Celle bunu yapmış olduğu bu amellerden dolayı onun imanı artar.
He? Kuşluk vakti diyorsun. Evet, tamam. Evet.
Ve Allah muhafaza etsin, yani bunu tam tersi olursa, şirke meylederse, küfre meylederse, zinaya meylederse, kebair dediğimiz yani büyük günahlar meylederse iman azalır, azalır ve onun suretindeki o nur gider ve Allah Azze ve Celle, Allah muhafaza etsin hocam, kötüler listesine yazılmış olur hocam.
Çok güzel. Başka? Vehbi?
Hocam kişi e, böyle ehli sünnet cemaatlerin içinde bulunduğu müddetçe imanı inşallah artar. Ama ne zaman ki dışta kaldı mı imanı yavaş yavaş gider.
Evet. Evet.
Böyle bir Örnek verelim.
Tabi.
Geçen bir arkadaşla bir yere gittik. Muz kabuğu yerde kendisi bastı. Neredeyse yere düşecekti. Dönmedi, onu kaldırmadı yani. Eğer böyle cemaatlerin içine gelseydi o insan, yani onu anlardı, kaldırıp çöpe atardı. Yanındaki arkadaş atardı.
Aynen. Bu hadisi işitirdi ve derdi ki ben elhamdülillah kurtuldum ama bari başka insanlar düşmesin. Bu da imanın ve güzel ahlakın gereğidir yani. Peki çok güzel kardeşler. Mesela sen dedin insan cemaatta olmazsa illa ne olur? O insanı yani bir takım sorunlar e, yakalayabilir. Hani bir şey düşünelim, bir sürü düşünelim değil mi? Davarların, koyunların olduğu. Hani derler ya bizde sürüden ayrılanı ne kapar? Kurt kapar. Geçenlerde aynen böyle bir arkadaş böyle diyordu. Hocam vallahi diyordu insan cemaatte olduğu zaman, kardeşlerle beraber olduğu zaman imanının lezzetini alıyor. Ama diyor yalnız başına kaldığı zaman kendine sahip olamıyor. Bir anda eli ayağı kayboluyor, nereye gittiğini bilmiyor ve bu insan Allah'ın dininden uzaklaşıyor, namazı bile terk edebiliyor. O yüzden içinde bulunduğumuz ortam en hayırlı ortamdır. İmanımız varsa ve Müslüman kardeşlerle berabersek ne mutlu. Peki iman artıyor. Neyle? Taatla, güzel ibadetleri yerine getirdiğimiz zaman. Peki neyle azalıyor? İsyanla, şeytanla beraber olduğumuz zaman, şeytan ve dostlarıyla birlikte hareket ettiğimiz zaman, o zaman imanımız azalıyor. İmanın artmasıyla beraber başka ne artar? Düşünelim.
Takva.
Takva başka, ihlas başka, güzel ahlak artar.
İhlas. Güzel ahlak.
Evet, yani iman insana güzel ahlakta ne yapar? Mutlaka sirayet eder. Evet, Muhammed.
Hocam e, sahabeye baktığımızda hocam Ömer radıyallahu anh olsun, Ebu Bekir radıyallahu anh hep böyle peygambere yakın olmak için birbirleriyle hep yarışırlardı. İşte bir gün e, Ebu Bekir radıyallahu anh Allah yolunda e, infak ettiğinde Allah Resulü kendisine e, işte sen ailene ne bıraktın? Allah ve Resulünü bıraktım. Ömer radıyallahu anh'a baktığımızda malının yarısını bırakmıştı. Yani burada da kişi Allah yolunda mertebesi yavaş yavaş arttığını görürüz yani.
Güzel, maşallah. Abdullah.
İyilikler artar hocam. Yani iyilik yapma şey olur.
İman artarsa iyilikleri de artar. Çok güzel Yakup.
Hocam sabrı da
Sabrı artar. Başka? Bülent?
İhsan artar hocam.
İhsanı artar. Yani iyilikleri. Başka? Eyüp?
İnsanları hayra davet eder.
Hayra davet eder. O öyle bir azmi artar. Hasan?
Hocam sevdiğini Allah rızası için sever.
Evet.
Sevmediğini de yine Allah rızası için sever.
İman bize bunu aşılar. Başka? Davut?
Adaletli olur hocam.
Adil olur. Güzel. Evet.
Toplumda güvenilir bir kişi olur.
Güvenilir bir Müslüman olur. Başka? Burhan buyur inşallah.
İslam'a insan kazandırmaya çalışır.
Eyvallah, çok güzel. Davetçi olur. Güzel. Nuri?
Haramlardan uzaklaştırır.
Haramdan sakınır. Evet.
İmana şevki arttırır.
Şevki artar, rızkı artar. Unutuyorsunuz. İman artarsa, takva artarsa, ihlas artarsa onunla beraber otomatik olarak rızkı da artar. Allah onun rızkını genişletir. Ummadığı yerden ona darlıkta, zorlukta, meşakkatte bir arayış içine girdiğinde tüm kapıları açar ve döner bakar, ya Rabbi sen ne kadar kadirsin. Sen her şeye kadirsin dersin. Değil mi? Başka? Son olarak hiç söylemeyen, konuşmayan varsa Muhammed
Ailesine ve çevresine merhametli olur.
ailesine ve çevresine merhametli ol. İmanın, evet Mikail.
Hocam imanı artan kişinin hem ilmi de artar. İlmi arttığı müddetçe ne olacak? Cahillikten daha çok uzak kalır.
Evet, yani iman ilmi de arttırır, güçlendirir. Eyüp?
Müşriklere karşı kini artar.
Müşriklere karşı kini artar. Yani buğzu diyelim. Yani daha çok iman insanı ne yapar? Buğz etmeye, kafirlere buğz etmeye, müminleri de sevmeye. Şimdi öyle değil ama biraz tam tersi gibi imanlı olduğunu iddia edenler müminlere buğz etmeye, kafirlere de elleşmeyin, onlara karışmayın. Önce şunları temizleyin, bitirin diyenler var.
Bunlar daha tehlikeli.
Değil mi? İdris?
Bunlar daha tehlikeli diyorum. Yani Müslüman daha tehlikeli görüyorlar.
Evet, bunlar daha tehlikeli insanlar. Bunlar çok daha aslında ayağımıza yani çelme takabilecek insanlar. Bunlar cahil insanlar kardeşlerim. Yani bu tür insanları iyi tanıyın. Yani daha Müslümanlarla barışık olmayan bir insandan bu Müslümana ne fayda gelir, topluma ne fayda gelir? Yani içinde bulunduğu şu kardeşleriyle uyumlu değil ya adam, ahlaklı değil yani. Şurada oturmaya sabrı yok. Yani hiçbir kusur yok, hiçbir şey yok, hiçbir mesele yok. Yani almış yaşını başını geçmiş insanlar var. Yani uyumlu değiller. Müminlerle iyi geçinemiyor. Peki bunların Müslüman topluma, Müslümanlara faydası olur mu? Olur mu sizce kardeşler? Yani adam Müslümanlıktan insanlığı da kaybetmiş. İnsanlığı kaybetmiş. Bırak, zaten adam Müslümanlığı da yaşamıyor. E bu topluma faydalı olur mu? Olamaz. Müslümanlara faydalı olur mu? Olamaz. Aileye faydalı olabilir mi? Olamaz. Her gün bir yelpazede, mesela genelde hepiniz görüyorsunuzdur. İnsanlar her sene yeni bir takım rüzgarın dalgasına kapılıyorlar. Her yıl bakıyorsunuz bazı insanlar öyle oynak ki bırakmadığı, terk etmediği cemaat kalmıyor. Mesela bir insan desek ki gel otur vicdanen, kaç cemaat değiştirdin? Mesela beni beğenmiyorsun, şu Müslümanı da beğenmiyorsun. Otur bakayım bura. Hele ben kötüydüm, bu da kötü. Sen kaç tane cemaat değiştirdin? Sor bakayım. Bir der, iki der, üç, dört, beş, altı tane cemaat. Ya Müslüman, bari bunlardan bir tanesi iyi olsun.
Hatasız kul arıyor hocam.
Yani şimdi o yüzden böyle bir bakış tarzlarımız yanlış kardeşlerim. Bir de müminlerin şimdi şurada ayıbını, eksiğini aramamızın ne mantığı var ki?
Yani açığını niye arayalım ki, eksiğini niye arayalım ki? Birbirimizi sevelim ki Allah da bize merhamet etsin. O halde bunlar da imandandır ha. Bak orada güzel bir şey söyledi kardeşler. Ahlak dedi e, kazandır Abdülhalim. İman, iman insana ahlak güzelliği verir. Tevhid insanı güzelleştirir. Nasıl güzelleştirir? Yani tevhid ehli yakışıklı olur mu diyorum? Hayır. Tevhid ehli ahlakıyla güzelleşir. E şimdi adama bakıyorsun. Yani senden benden daha büyük tevhid ehli ama adamda ahlak yok. Davranış güzelliği yok. Merhamet yok. Kırıcılık yok. Yani kırıcılıktan başka bir şey yok yani. Maalesef. Şimdi kutlu doğum haftası var. Diyoruz ki kardeşler işte dinde yoktur diyoruz. Yazmış başka uğraşacak işin yok mu diyor adam. Yazmış böyle kardeşimiz. Diyor ki farz-ı misal ya diyor başka şeyle niye uğraşmıyorsun da diyor milletin diyor işte doğumundan kutlusundan veya diyor işte o gün diyor namaz kılacak veya dua edecek peygamberini tanıyacak bununla uğraşıyorsun. Ya diyor fitne yapmayın insanlara. Yani doğruyu anlatıyorsun insanlar suçluyorlar. Güzelce konuşuyorsun seni suçluyorlar. Yani şunu anlıyorsunuz kardeşlerim, bu toplumda Müslümanlar kimseye kendini beğendiremiyor. Sevdiremiyor yani. İlla bir yerlerden sizin eksiğinizi, açığınızı bulabiliyor. Mesela adam çıkıp şunu diyebiliyor. Ya biz cuma namazından sonra ne veriyoruz burada? İkram değil mi kardeşler? Çıkıp şunu diyebiliyor uzaktan. Ya israf yapıyorsunuz. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Cuma namazından sonra verdiğimiz o kardeşlerimize dernek olarak onu veren kardeşlerimizin hayrını arttırsın. Bu ikram mıdır sizce, israf mıdır? İsraf diyebilir misiniz? Ya Allah Allah rızası için söyleyin kardeşler. Müminin mümine ikramı, müminin mümine yani veren bir el olması güzel değil mi yani? Yeni gelen insanların gönlünü fethetmemiz, onlara güzel sesle hitap etmemiz. Mesela buraya geliyor insan, örneğin kardeşler cuma namazını kılıyor, arkada seksen doksan yüz tane adam var. Ben bir arkamı dönüyorum, gitmiş kardeşlerimiz. Ya kim geldi, kim gelmedi, nasıl tanışayım, nasıl tanışmadım, neden oldu? Kardeş dese ki ya ben cumaya geldim bir gün benden hiçbir ilgilenmedi, selam vermedi. Ama şimdi öyle bir durum olabilir mi? Geldiğinde soframızı açıyoruz, oturuyor. Herkesi selamlıyoruz, hoş geldin diyoruz. Yani birbirlerimizle oturup yemek yiyoruz. Yani bu mu daha güzel? Mustafa sence? Yoksa yani bu ikram olmasın, selam olmasın hangisi daha güzel? Daha güzel değil mi? Allah'ın izniyle. Kayıtlarda kendini görüyorsun. <laughs> Devam edelim. Eyvallah.
İmanlarını bir kat daha artırsınlar diye müminlerin kalplerine güven indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah bilendir. Her şeyi hikmetle yapandır. Fetih Suresi dördüncü ayet.
Yani şunu açıklıkla söyleyeyim. İçten gelen bir kalple diyorum ki içinizde öyle kardeşleri tanıyorum ki yıllardan beri yani o insanın ahlakından başka bir güzellik görmedim. Yani güzellik gördüm hep. Anlatabildim Mustafa?
Yani Salih. Yani tanıdım tanıyalı, yani hemen hemen hepinizi diyorum, açık ve net söylüyorum. Yani şu salı grubundaki mecmuadaki tüm kardeşlerimin hemen hemen yüzde yüzü, Allah hepsinden razı olsun. Tanıdım tanıyalı hep böyle bir güzel ahlak, bir merhamet, bir saygı, birbirlerine karşı edepli, işlerinin hakkını veriyor. Zaten işinden evine, evinden işine düzenli, derneğinden evine, evinden derneğine gelen bir insan yani gerçekten dengeli bir insandır. Her insanın safsatasına, hakaretlerine, kardeşlerini suçlayan yaklaşımlarına kulak vermez. Ya düşün, adam elinden gelse şurayı dağıtacak insanlar biliyorum ben. Yani düne kadar burada sizi seven insan arkanızdan bir anda size kötü söz söyleyebiliyor. Düne kadar hoca diye size hitap edebilecek insan size bundan sonra hoca demiyor. Neden? Hiçbir şey bilmiyorsun. Ne olduğunu anlamıyorsun. Yani hiçbir şeyden haberin yok. Ne yaptığımı bilmiyorum yani. Veya Eyüp'ten ben bir olay yaşamışım. Haberim yok ama Eyüp'e ben can, sırtımı dönmüş gitmişim. Yani hani derler ya, tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Ben Eyüp'e küsmüşüm, Eyüp'ün haberi yok. Eyüp diyor ki ya hocam bir hatam mı var? Sen benim hocamsın. E geç diyorum, sen de ya adam mısın, şudur budur. Yani ayıp bir şey yani. O yüzden güzel ahlaklı olun kardeşler. Nerede olursanız olun. İnsanlardan mümin kardeşlerinize uyumlu olun. Davranış güzelliği ortaya koyun. Her yıl yeni bir rüzgara kapılıp da düşüncelerinizi, fikirlerinizi değiştirmeyin. Bakın bizim imamlarımız bin küsür sene önce yazmış bu kitapları, eserleri. Hepsi aynı itikatları taşımışlar. E bize de yakışan nedir? Birbirimizi ölünceye kadar, kabre girinceye kadar, Kur'an ve sünnet izinde olduğumuz müddetçe sevmek, birbirlerimizi desteklemek, omuz omuza bu yolda gitmektir. Evet.
Bu hadiste amel imandan sayılmıştır. İmanın şubesinden olduğu söylenmiştir. İman sözü, kalbi, ameli içerir. Müellif bu konuyu ispat etmek için getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Evet. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahrucu minen nâri men kâle la ilahe illallah ve fi kalbihi miskâlu burratin ev hardaletin ev zerretin minel imani.
La ilahe illallah diyen ve kalbinde buğday kadar veya hardal tanesi kadar ya da zerre kadar imanı olan kişi cehennemden çıkar. İmam Buhari ve Müslim.
Güzel açıklamayı okuyalım.
Müellif hadisi delil getirerek kalpteki tevhidin insanı mutlaka cennete ileteceğini haber verir. Bu durumda kalbinde hardal tanesi kadar iman olan kişi cehennemde ebedi kalmaz.
Bakın Allah'ın merhametine, yüceliğine. Kalbinde yani hardal tanesi kadar iman olan ama tevhid üzere ölmüş bir mümini mutlaka Allah cennetine koyuyor. Adaletin güzelliğine bakın. Harikulade, muhteşem. Yani Allah o kalpte bulunan hardal tanesi bir arpa, bir buğda tanesi kadar düşünebiliyor musun? İman olsa Allah onu bile kıymetini biliyor ve onu cennetine koyuyor.
E şimdi müminin doksan dokuz tane iyiliğine rağmen bir tane eksiğini adam ne yapabiliyor? Göz önünde getiriyor ve onunla tüm muhabbetini, bağlarını, selamını kesiyor. Ya böyle olur mu kardeşler? Allah'ın yüce adaletine bakın. Biz müminlerin ortaya koyduklarına bakın. Yani bir in, insanın doksan tane iyiliği olsa, on tane eksiği olsa dersin ki kardeşim idare edeyim, Allah razı olsun. Yani o insanın her zaman ayıbını, eksiğini, açığını aramanın bir mantığı var mı? O yüzden kardeşler, hasta insanlarla oturup kalkmayın, başınız yanar. Virüslü insanlarla oturup kalkmayın, onlardan size virüs bulaşır. Yani siz onlara, onların dediği gibi inanmadığınız müddetçe onlar da sizi asla sevmeyecektir. Onların sizin yanınızda oturmasının tek gayesi sizden ille ve ille buradan sizi soğutmak veya bir takım insanları ne yapmak kardeşlerim, müminleri müminlere düşürmektir. Hasta adam yani işi gücü yok zaten, uğraştığı dal da budur yani. Neyse burada kalalım. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfurke ve etubu ileyk. Evet Abdülhalim.